Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok değişik bir şey yapacağım. Üniversitedeki hayatımın bir gününü yaşayacağım. Şu an üniversitedeyim ama tabii ki bu işin bir sabahı var. Şimdi ilk önce sizi bir sabaha alalım.
Günaydın. Bugün geç kaldığım bir sabah bakın. Saat 7:48. Geç kalmışım. Normalde saat 6 gibi falan kalkardım ve yola koyulurdum. Evet, uyanma vakti. Kalkıyorum.
Şimdi arkadaşlar ben üniversitedeyken mutlaka sabahları erken kalkardım. Sabahları dersim olurdu. Derse gitmeden önce mutlaka proje dersime çalışırdım. Normalde artık bu düzenim tamamen değişti. Artık sabahları erken asla o kadar kalkmıyorum. Hatta bu sabah kendimi 7'de kalkacağım diye şartlamama rağmen eskiden böyle zınk diye uyanırdım.
7:40'da kalktım.
Bilirdim çünkü o saatte kalkmam gerektiğini. Şimdi de bu alışkanlığımı yapacağım. Belki de bu sayede ben de artık uyku düzenimi de oturturum. Allah. İnşallah. <laughs> Şimdi de bu sırada birazcık editlerime vesaire bakacağım, içeriklerime çalışacağım. Eskiden projeme çalışırdım. Aynı şey olmuş olacak. Sonra da hazırlanıp okula gideceğiz. Çalışalım o zaman. Şimdi biraz çalıştım, artık hazırlanma vakti. Bir şeyler giyip artık dışarı çıkacağım. Valla okul zamanlarımı özlemişim bu arada ya. Çok düzenli bir hayatımın olduğu bir dönemdi. Hatta ben hayatım boyunca hep hayatım düzenlidir. Hayatımın en düzensiz zamanı şu an. Şu an birazcık daha çünkü işte işlerimiz genel olarak işte yapacağımız marka işbirlikleri ya da ne bileyim çekeceğimiz videolar vesaire her zaman planlı olmuyor. O zamanlar tabii ki her şeyim saatli. İşte kaçta okula gideceğim, kaçta çıkacağım, kaçta evde olacağım. Hepsi belli. Öyle bir düzenden bu düzene girince mesela birazcık afalladım. Ama işte her yerde kendi düzenini yavaş yavaş oturtmak gerekiyor. Ve çok heyecanlıyım. Okula gideceğim, okula. Şimdi o dönemde ben çok net hatırlıyorum. Çok böyle dar pantolonlar giyerdim. Artık böyle yerini bol pantolonlara bıraktı o dar pantolonları ama ben deli gibi her gün dar pantolon giyerdim. Sahip olduğum tek dar pantolonum şu. Bu pantolonumu giyeceğim. Üzerine de genelde beyaz vesaire böyle düz renk bir de crop giyerdim. Böyle daha alengirli bir şeyler giymiyormuşum. Bunu ve bunu giyiyorum, geliyorum. Tada! Böyle giyindim. Yani şu an gayet okey. Yani normalde dediğim gibi böyle, şu an böyle bir tarz yapmazdım belki ama o dönemde gerçekten tam olarak böyle giyinirdim. Hatta durun. Şöyle. Bu arada mikrofon taktım. Gerçekten sesimin buraya yapıştırdım, bir de gizledim onu.
Ama size de gösteriyorum şu an.
Bir de bir diğer yaptığım şey de mutlaka makyaj yapmak olurdu. Sadece mimarlık okurken yapamadığım şöyle bir şey var. Kendimi moda ve makyaj alanında çok geliştiremedim. Yani daha fazlasını yapabilirdim. Ama hep aynı şeyleri yaptım geçtim. Çünkü o kadar da vaktim yoktu. Yani geliştirecek kadar yoktu. Şimdi hazırlık vakti.
Mutlaka sabah erkenden kalkardım. Günüm çok erken başlardı. Öğlene kadar bir sürü şey yapmış olurdum. Şimdi artık biraz yavaşladım bu konuda. Hakikaten artık sabahlarımı o kadar eskisi kadar iyi değerlendiremiyorum. Gece yarısı da insanın kafası o kadar iyi çalışmıyor bence. En iyi çalışabildiğin zamanlar sabahlar oluyor. Hyaluronik asit sürüyorum bu arada. Eskiden yoktu tabii bu hyaluronik asitler, serumlar falan filan ama bugün kullanayım dedim. Şöyle cildimi güzelce serumladım. Şimdi sıra güneş kreminde. Nemlendirici aşamasını atlıyorum ben genelde. Çünkü güneş kremi zaten çok ağır bir krem, yoğun bir krem olduğu için sadece güneş kremi sürüyorum. Güneş kremini de zaten böyle bayağı hani fazla sürün diyorlar. Yoğun yoğun sürün. Cildi ancak koruyor diyorlar. Saçıma çok fazla bir şey yapmazdım eskiden ama maksimum maşa yapardım. Maşa yapacağım. Çok az saç yağı süreyim saçlarıma. Saçlarını genelde kuru bir şekilde taradığımı görünce insanlar hep kıvırcık saç böyle taranmaz falan diyor. Haklı olabilirsiniz. Yani saça zarar veriyordur. Ama ben dayanamıyorum ya. Tarayınca çok mu şey fark ediyor? Fark etmiyor <laughs> ama yine de yok ya. Taramadığımda daha da felaket. Böyle saçlarıma yine bir şeyler yapıp saçlarımı iyice yıpratmak istemiyorum. Zaten yeteri kadar yıprandılar. Bu arada yine yıpratıyorum ama en azından bütün saçıma yapmayayım da şöyle azar azar kurtaracak kadar yapayım. Saçlarım gayet yeterli. Biraz da makyaj yapalım. Makyajda en sevdiğim şey maskara gerçekten. Ama her yerime de bulaştırırım genel olarak. Çok az da gri kalemimi. Ben bu kalemi üniversiteden beri kullanıyorum arkadaşlar. Boğa burcuyum, bir şeylerimi değiştirmiyorum resmen. Yegane kalemim. Ve şu anda da bu kalemi kullandığımda herkes linkini istiyor benden Instagram'da. Bu arada beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. <laughs> Bunu söylemeyi unuttum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eskiden biliyorsunuz daha çok eğlence videoları çekerdim. Böyle eğlence videoları isteyenleriniz de oluyor ama artık arkadaşlar ben onları yapamıyorum. Yani onlar hem biraz daha işte yaşım daha küçüktü. O tarz şeyleri daha yapabiliyordum o dönemde. Ama artık olgunlaştım. Artık yaşlandım ben. Artık yapamıyorum öyle şeyler. O yüzden size böyle içerikler çekiyorum. Umarım seviyorsunuzdur. Evet, makyajım bitmedi. Bitmedi, bitmedi, bitmedi. Sadece bir allık kaldı. Bu arada artık yavaştan evden çıkmam lazım. Şöyle en sevdiğim aşama allık. Gerçekten makyajı tamamlıyor. Şöyle pembe bir allık süreceğim. Hazır olduk. Artık yavaştan çıkmadan önce kendime bir kahve hazırlayacağım. Çünkü neden? Okul dönemimde kendime mutlaka yanımda termosta kahve götürürdüm. O dönemde filtre kahve yapardım, hatırlıyorum. Şu an filtre kahvem yok. O yüzden kahve makinemden yapacağım. Tabii ki kahve makinesi nerede o dönemlerde? Öğrencisin. Filtre kahvem olsa şu an filtre kahve yapardım ama maalesef ki yok. Biraz buzum var. Buzumu atıyorum. Termos buraya sığmadığı için şöyle bir bardağın içine koyacağım espressomu.
Bu kahveyi bunun içine döküyorum. Bunun üzerine de süt alacağım. Mutlaka sütle yapardım bu arada. Güzel olmuş. Artık saat evet 9 olmuş. Seneler sonraki Betül kendine bir araba aldı. Artık her yer arabasıyla gidiyor vesaire ama eskiden tabii ki de araba diye bir şey yoktu. Yani metro kullanıyordum, otobüs kullanıyordum. Bugün de metro kullanacağım o yüzden. Eski evim bu arada, öğrenci evim çok daha yakındı okuluma ama yapacak bir şey yok. Bugün bir saat yol gideceğiz. Şimdi otobüse bindim. Normalde eğer okuluma direkt giden bir otobüs bulabildiysem otobüste giderdim. Ama eğer bulamadıysam mecburen metroya kadar otobüste gidip metroya binip oradan inerdim. Şimdi buldum. O yüzden okula kadar bununla gideceğim. Sonra oradan da mecburen okula kadar da yürüyeceğim. Geldim. Ay çok garip hissettim kendimi. Yani geldim derken şimdi İTÜ metrosunun oraya geldim. Buradan karşıya geçeceğim. Metronun içinden geçiyorum. Ondan sonra da biraz yürüyüş mesafemiz var. Ya zaman ne kadar hızlı geçiyor. Hayır ya. Şimdi havanın güzel olduğu zamanlarda böyle yürürdüm. Ama hava eğer kötüyse o zamanlarda da okulun servisi vardı. O servise biniyordum. Tam olarak da şuradan kalkıyordu bakın. Bilmiyorum hala var mı o servisler. Ama genelde ben mesela servis bile olsa yürümeyi tercih ederdim. Yine
Her zamanki gibi sportif Betül.
Yani gerçekten ergenliğimden beri çok severim. İnsanlar gelince utanıyorum, çekemiyorum. Ay çok heyecanlıyım ya. Okula gidiyorum arkadaşlar. Okuluma geldim arkadaşlar. Çok duyguluyum şu an. Giriş bu taraftan. Ben de her zaman buradan girerdim. Şimdi şu taraflara da gelip birazcık oturmak istiyorum ama biraz sonra gideceğim. Okula girelim ve mimarlık dekanımızı bulalım istiyorum. Çok özledim ya. Evet, size birazcık okulun içini göstereyim. Burası ana mekan. Bu puflar hala duruyor. En son 2019'da geldim galiba buraya. Şurada minik bir kantin vardı. Her sabah buradan kahve vesaire alırdık. Şöyle. Yukarıda da derslerimize çıkardık buralardan ya da asansöre binerdik. Mesela derslerimiz buralarda, bu sınıflarda olurdu. Atıyorum işte A104'te olurdu atıyorum bir ders vesaire böyle. Ve okulun şöyle bir koridoru vardı. Bu koridorda işte jürilerimiz vesaire olduğu zaman işte buraya getirirdik ve bütün işte projelerimizi vesaire burada asardık. Sizi şu an mimarlık stüdyosuna doğru götürüyorum bu arada. Evet, stüdyonun kapısına geldim. Bak, burası mimarlık kapısının ayrıldığı yer. Buradan böyle kocaman bir stüdyoya girmiş oluyordunuz. Şimdi size güzel bir mimarlık stüdyosu turu yaptıracağım.
Bu videoyu izleyen ve mimarlık okumayı düşünenler de böyle küçük bir bilgi sahibi de olmuş olur. Ben de nostalji yaşamış olurum arkadaşlar. Bakın bu tarafta genelde benim masam bu tarafta olmazdı. Burada ya iç mimarlıklar olurdu ya da farklı alt sınıflar vesaire oluyordu galiba. Tam hatırlamıyorum ama şu maketleri falan Allah'ım nasıl yapardık. Bunlar işte topografya maketleri diye geçiyor. Yani işte alanın olduğu maketler oluyor. Şuraya kendi yaptığımız projemizin kendisini koyuyoruz. Bunlar da hali hazırda olan, yani gerçekte de olan binalar oluyor. Çok güzel olmuş. Mesela şurada çok güzel bir maket örneği var. Ay bu da çok güzelmiş. Sonra stüdyonun bu kısmına doğru geliyorum. Bakın şurada ana girişten çıktım. Meydana geldim. Şu koltuklar var ya, burada hep kızlarla oturduk, sohbet ederdik. Şurada dedikodularımızı yapardık şu köşede. Yani burada bir sürü kızlarla fotoğraflarımız vesaire var. Eğer bulabilirsem onları da koyacağım ekrana. Burada işte sunumlarımız vesaire bir şeylerimiz olduğunda burada olurdu. Şuraya hocamız gelirdi, bir şeyler anlatırdı. Biz de buralarda oturur dinlerdik. Buraların da bir enerjisini almak istiyorum şu an. Buralarda böyle otururduk. Ondan sonra projelerimizi konuşurduk. Bazen kendi projelerimizi anlatırdık. Bazen oraya geçerdi, bir şeyler anlatırdı. Sizi diğer bölgelere de götüreyim. Mesela burada küçük bir mutfakta ama ben mutfağı açıkçası çok fazla kullanmazdım. Çay falan yapardık. Yine burada da otururduk ama. Şu kısım stüdyonun en güzel kısımlarından bir tanesi. Çünkü normalde burası -2 ama şurası dışarıya bakıyor. Ve bütün stüdyonun ışığı buradan geliyor. Buradan böyle açık bir alan oluşturmuşlar. Ve buraya da bizim kendi hocalarımız tasarlamıştı bu arada bu mefadayı. Şöyle şu kısım -2'de kaldığı için daha karanlık ve bolca ışıklandırma var. Bu tarafta birazcık da gün ışığı var. Bazen bazı sergilerimizi, bazı jürilerimizi de burada yaptığımız da oluyordu. Burayı da çok severdik. Burada da takılırdık. Şimdi benim çalıştığım bölgelere doğru götürüyorum sizi. Eski Betül ben. Buraya çıktım. Ay çok heyecanlı. Çok garip hissettim kendimi. Burada çalıştığımı hatırlıyorum. Buralarda, şurada bir yerdeydim masam ya. Bu taraftaydım galiba. Ya burada Melike otururdu. Ben de yanında burada otururdum. Bir dönem böyle çalışmıştık. Bu arada herkesin mutlaka bir çekmecesi olurdu. Benim burada yine fotoğraflarım vesaire her şeyim var. Umarım bulurum. Bulursam size koyacağım eski burnumla. Tabii bazı saftiриkoluklar hiçbir zaman değişmiyor. Böyle kocaman kocaman kağıtlara mecburen bu çıktılarımızı vesaire alıyorduk böyle. Bir yandan maketinizi götürüyorsunuz hocaya, bir yandan bu sunumları götürüyorsunuz. Ve hocam ben böyle böyle bir şey yapmak istedim işte. Kesitleri böyle, burası bilmem kaç katlı bir yer. Bu kısımda işte ne demiş? Installation and Exhibition Space. İşte sergi alanı, açık buluşma alanı vesaire vesaire. Bunlar da böyle işte diyagramları, işte katlar bu şekilde olacak. Katları parçalarsak bu şekilde de gözükür. Bu da muhtemelen maketin kendisidir. Bu detaylarda sizi boğdurmayacağım artık. Tekrar aşağıya iniyorum. Mesela bir dönemde şurada oturuyordum, şu masada. Keşke kendi maketimi bulsam şu an ya. Çok isterdim. Ama tabii bizim maketleri atmışlardı. O kadar çok maket vesaire var ki. Mesela burada daha önce hiç oturmamıştım sanırım. Ama gerçekten mimarlık hayatı hem çok zor hem de bir yandan çok da güzeldi. Hatırlıyorum da. Bir de mesela mimarlıktaki güzelliklerden bir tanesi de herkesle birlikte olmak. Burada böyle bir sürü insanla beraber oturup işte birlikte kolektif bir şey yapmış oluyorsun. Herkes seninle aynı uğraşta falan. Kocaman bir stüdyoda bu kadar çok insanla bir arada olmak beni mutlu ediyordu. Ben çok seviyorum. Ben zaten sosyal bir insanımdır. O açıdan seviyorum yani. Aynı zamanda bu kadar büyük bir ekiple olmanın yarattığı bir de negatif şeyler de olabiliyor. Mesela insanlar birbirleriyle çok fazla tartışabiliyorlar.
Aa, beni sorarsanız ben her zaman orta yoldaydım arkadaşlar.
Benim olduğum ekip hep ders çalışan ekipti. Biz çok ders çalışırdık. Çok fazla etliye sütlüye karışmazdık. Şimdi Instagram'da paylaşım yaptım burada olduğumla alakalı. Bütün mimarlıktaki arkadaşlarımın hepsi hikayelerimi beğeniyorlar falan şu an. Herkes çok duygulandı bence. Şimdi sizi başka yerlere de götüreceğim. Stüdyoya burada veda ediyorum ve buradan da yemekhaneye gidiyorum. Dolu gibi hissettim. Bayağı insanlar var galiba buralarda. Yaşasın, sıcak yemek kokusu alıyorum. Yaşasın, yaşasın. Allah'ım her şeyin aynı olması beni çok duygulandırıyor bakın. Şöyle bu tarafta yemekhane kısmı. Şimdi gidip yemek seçelim. Bakıyorum yine yoğurtlu bir mezesi var. Şunlar patatesli. Çok güzel bir şeye benziyor. Yemeklere de bakalım şimdi. Kendime güzel bir yemek alacağım. Ben o dönemde de daima formuma dikkat eder. Böyle sadece salata ve çorba alırdım. Bakın yine böyle salatalarımı aldım. Çorbamı aldım mis gibi. Şimdi oturup yiyeceğim. Sürahiler bile aynı ya. Sürahilerde sınırsız su içebilirdik en azından yani. Şimdi size hemen fiyat bilgisi veriyorum. Bizim zamanımızda bu ilk başta 12 TL ile başlamıştı. Bütün menüyü alırsan 12 liraydı. Daha sonrasında biz okurken 15 TL'ye çıkmıştı. Ve böyle eğer yarım alırsan da 7 liraydı. Sonrasında o da 10 liraya çıkmıştı. Ama biz eskiden mesela bir menüyü alırdık, iki kişi paylaşırdık. İşte mesela 15 lirayla iki kişi birlikte doyardık. İşte 7,5 7,5 öderdik mesela, yeterdi bizim için. Şimdi ne kadar olmuş biliyor musunuz? Bu iki şeye 45 TL ödedim. Bütün menü de 68-70 lira falan. Yani işte 8 katı falan şu an. Şimdi de okulun bahçesine geldim. Normalde bu saatlerde dersimiz başlamamış olurdu saat 12.47. Yine buraya gelebilirdik yani bizimkilerle. Böyle gelirdik, bakın göstereyim şöyle etrafı da. Şu tarafta böyle buralarda otururduk. Şöyle şuralarda herkes farklı farklı otururdu. Bir sürü başka diğer bölümdeki arkadaşlarımızla da burada buluşmuş olurduk. Şu an artık yavaştan dersim başlamış olurdu. O yüzden stüdyoya giderdim ama şu an tabii stüdyoya gidemediğim için hala buradayım. Gerçekten sabah erken kalkınca o kadar çok vaktim kaldı ki arkadaşlar. Yapacak çok fazla şey varmış. Saat daha 1:30. Rahatım, Daha detaylı bir şeyleri düşünebiliyorum. Şimdi gideceğim, biraz bir yerlerde çalışacağım. Normalde nasıl stüdyoda çalışırsam şimdi yine buralarda, bu yakın çevrelerde bir yerlerde çalışacağım. Ama önce size ders aralarında gittiğimiz yerleri göstereceğim şimdi. Gelin gidiyoruz. Şu taraf okuldu ya. Buradan da Unique İstanbul'un içine girebiliyorsunuz. Bu tarafta Unique İstanbul kısmı oluyor. Mesela jüri sonraları burada kara fırın var. Burada yemek yerdik, sabah kahvaltısı yapardık. Sonra şurada da bir Starbucks'ımız var. Biraz sonra Starbucks'a da gideceğim. Oradan kahvemi de alacağım. Yine bir nostalji yaşayacağım. Ama ondan önce bir Migros'a gitmek istiyorum. Çünkü Migros'a da çok fazla giderdim ve meyve falan alırdım kendime. İşte içecek bir şeyler istiyorsam su alırdım, bir şeyler alırdım. Şimdi Migros'a da şöyle bir girelim. Bakın anılar anılar yani. Mesela burada eskiden sabah kahvaltısı yapmadıysam meyve, yoğurt, kaşık bir şeyler alırdım. Ay incir varmış en sevdiğim. Onlarla kahvaltı yapardım. Ya da mesela buralarda şey oluyordu. Böyle işte çiğ köfte. Hani yiyebileceğimiz mezemsi şeyler oluyordu. Mezelerden alıyorduk ya da sandviç falan alıyorduk. Kendime yine klasik şeker alayım ben. Sonra oradan Starbucks'a geçelim. Kendime yeni bütün şekerleri doldurdum, aldım hepsini. Şeker ve sakız bağımlısıyım ve ben senelerdir <laughs> böyleyim. Aromatik her şeyde varım yani. Starbucks'ımıza geldik. Şimdi burada birazcık oturacağım. Normalde hani okula giderdim, ders çalışırdım vesaire ya. Şimdi burada kahvemi alacağım. Burada oturacağım ve birazcık içeriklerime bakacağım. Editlerimi yapacağım yine sabahki gibi. Ondan sonra bir tane çok heyecanlandığım bir marka işbirliğimiz var. Onun için içerik bakacağım. Şöyle çok değişik, güzel, sizde hoşunuza gidecek bir şey çekmek istiyorum. Onun için böyle örneklere vesaire bakacağım. Kahvemi aldım. Birazcık burada oturup dediğim gibi işte içeriklerime falan bakacağım. Biraz çalışacağım. Zaman geçireceğim. Sonrasında daha okulun bitmesine çok var. Biraz burada takılayım. Ondan sonra bakarız keyfimize. Sonunda kalktım. Kaç saattir Starbucks'tayım bakın şu an güncel saat. Normalde tam saat 5'te biter bizim stüdyo ama artık çıkıyorum. Bayağıdır oturdum böyle işte yapacak işlerime baktım, içeriklere baktım, oyalandım vesaire birazcık da. Şimdi artık çıkıyorum okuldan ve okuluma burada da veda ediyorum. Okulum bana çok şey kattın. Teşekkür ederim. Şimdi normalde okuldan çıktıktan sonra okul servisleri oluyor. İşte metroya kadar götüren. Ama ben tabii ki ve tabii ki yine okul servisine binmezdim ya da otobüse de binmezdim. Yürürdüm. Şimdi yürüyeceğim o yüzden bu yolları. Yürüyorum bakalım metroya. Bay bay. <laughs> Geldim. Şimdi kanyona gidiyorum. Ve kanyondayım. Tutku'yla buluştum. Tutku'yu storylerimi izleyenler biliyordur. Artık seni aynen biliyorlar.
Artık yani best friendlik.
Best friendlik ve senelerdir Tutku yanımda. Yani zaten komşu olduğumuz için her an beraberiz yani. Bir de aynı zamanda aynı ofisteyiz, aynı ajanstayız. O yüzden sürekli biz beraberiz.
7/24.
Anlık planlar yapıyoruz. Spontane en sevdiğim. Normalde mesela kanyona geldiğim zamanlarda mutlaka yanında bir mimarlıktan bir arkadaşım olurdu.
Ben eksikliğini hissettirmeyeceğim.
Asla hissettim.
Hemen çıkartıp böyle masaya yayıyorum.
Aşkım.
Merak etme.
Böyle zaten Tutku kontenjanı ayrı hani.
Tutku, kimse tutku olamaz zaten de.
Aa, beton, beton. <laughs> Betonla beton.
Aşkım da aşkım.
Böyle ben arkadaşlarım aşırı, ben sevdiğim arkadaşlarıma dayanamıyorum. Çok mıçım mıçım ama gerçekten çok seviyorum. Yemin ederim sevgimden yapıyorum ya.
Minik kuş.
Eminim öyle hani bu kadar mıçı mıçı sevmeyen insanlara fazla geliyordur.
Ya bence de ama biri seni tanıdıkça bence bunu ne kadar doğal ve içten olduğunu anlıyor. Bence seni takip edenler zaten anlıyorlardır artık bunu da.
Evet. Aynen, beni uzun süredir takip ediyorlarsa anlıyorlardır ama hani ilk görenlere falan mıç mıç ve yapmacık gelebileceğini düşünüyorum.
Geliyor olabilir.
Ama vallahi ne yapayım, bu benim kalbimde sevkim var. <laughs> Yemek yiyecek bir yerler bakacağız. Nerede yiyeceğimizi bilmiyoruz. Normalde ben yani öğrenciyken buralarda yemek yerdik ama artık fiyatlar o kadar arttı ki.
O kadar fazla ki.
Öğrenciler artık gerçekten mesela şu an öğrenci olsam, ailemden harçlık alıyor olsam ben burada yemek yemeye utanırım.
Tabii.
Vallahi hani paramı hep buralarda harcamaya utanırım ama eskiden biz okul çıkışlarına gelirdik, yerdik çünkü yetiyordu paramız yani.
Evet, harçlıkla gelip yemek yenebilen yerler artık maalesef öyle değil.
Tutku vejetaryen, benim de etle aram hiç yok. O yüzden çok kesişiyoruz bu noktada.
Evet, çok yine ortaklaştığımız noktalardan biri daha beton.
Evet aynen. Bence namnam olabilir ya da dediğin gibi sosa da olabilir. Nereye istersin?
Namnama oturabiliriz ben.
Bulduk bir yer. Ve yemeklerimiz geldi. Ben klasik yine salatamı aldım.
Ben sebzeli bir ne bulduysam.
<laughs> Tutku sebzeli bir kendine quesadilla aldı.
<laughs> Quesadilla.
Şöyle kendimize ekmek de söyledik. Şöyle güzel bir yemek yiyeceğiz. Oh be.
Sonunda evimdeyim. Ay bayağı yoruldum. Kanyonda bayağı bir oturduk. Sonrasında oradan da eve geldim. Normal şartlarda da aynen de böyle yapardım. Hani bazen direkt eve geçtiğimde oluyordu ya da işte Beşiktaş'a vesaire gittiğimde oluyordu bir üniversite döneminde. Ortak toplu arkadaş grubuyla görüştüğümüz vesaire, başka arkadaş gruplarımla buluştuğum zamanlar vesaire de olurdu. Genel bir günümde gerçekten neredeyse her gün falan giderdik o AVM'ye. Ne buluyorsak ben de bilmiyorum. Gidiyorduk ama yani takılıyorduk. Bir de şey sanırım benim böyle işte yakın mimarlıktan arkadaşlarım çok fazla figür vesaire seviyorlardı ve Kanyon'da onun bir mağazası vardı galiba, oraya gidiyorduk. Plus Kitchen vardı mesela, birazcık daha ev yemekleri yapan bir yer. O yüzden orada yemeği seviyorduk falan. Arkadaşlar şimdi bir yüzümü yıkamak istiyorum. Normalde ben işte okuldan döndüğümde de proje çalışırdım, biliyor musunuz? Gerçekten gayretime sağlık. Çünkü mesela okulda böyle yeteri kadar çalışamayabiliyorsun. Okulda da çalışıyorsun ama arkadaşlarım var, onlarla bir sohbet ediyorsun falan filan. Birbirimizin projelerine de bakıyorduk ama eve gelince sessizlikte daha rahat çalışıyordum falan. Yani ama var ya şu an diyorum bu kadar abartmama gerek var mıymış? Yokmuş. Buradan hiç kimse dersini çalışmaması gerektiğini düşünmesin. Ya elbette ki ders çalışılmalı da mesela benim kadar manyak olmaya da gerek yok yani. Birazcık daha sosyal hayatta önemsenebilir. Mimarlıkta ama biraz zor oluyor yani. Projeniz oluyor falan filan. Ama işte benim kadar delirmeyip belki ben delirdiğim için daha çok fikir bulamıyordum falan. Daha çok gereksiz zaman harcıyordum belki de. Yani öyle bir şey yapmazsınız belki siz.
Daha iyi olur sizin için. Şu an mesela geçmişe dönebilsem ne yapardım? Kesinlikle bunu yapardım. Bu kadar abartmazdım. Benim çok uykum geldiğinde benim böyle beynim ambale oluyor. Çok konuşamıyorum. Şu anda öyle oldum. Saat 2 zannettim, bir korktum. Şükürler olsun ki ben artık bir dediğin zaman çok uykusu gelmiş bir insan oluyorum. Normalde 3'e 4'e kadar oturuyordum arkadaşlar. Zor zor toparladım. Hemen yatmam lazım ki bozulmasın.
Yani böyle. O halde videomuzun sonuna gelmiş olduk. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Böyle size de benim işte okulumu, bölümümü vesaire tanıtmak benim çok hoşuma gitti açıkçası. Umarım siz de en az benim kadar keyif almışsınızdır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar onu hatırlatıyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kocaman öpüyorum size. Kendinize iyi bakın. Bye.